Ben görmedim. Ben saat dört, dört buçukta eve gitmiştim. Beş, beş buçuk, altı gibi de dükkan kapanmıştı. Sadece bendeki a, müşterinin arabası vardı. Onun cama isabet etmiş. O cam da ben yapacağım. Benim bildiğim bu kadar.
Neler
Vurulanı da vuranı da tanım, tanımıyorum. Çevremdeki insanlar, bu mahalledeki oturanların söylediği şey bu. İşte öldü dediler. İşte namus davası dediler. Benim bildiğim sadece duyum aldığım şeyler bunlar.